Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Adana nasıl yapılır? Şefimizle beraberiz.
Evet.
Mehmet Ustam,
Buyurun şefim.
Adana'mızın içinde ne vardır? Nasıl yapılır?
Adana'mız kaburgadan oluşmalı.
Evet, kaburgadan.
Biraz sosu, biraz kimyon, biraz karabiber, biraz pul biber, biraz domates salçası, biraz yağ, bir adet maydanoz.
Evet. Evet. Bir adet maydanoz.
Aynen.
Evet. Hepsi bu kadar mı?
Karıştırıyoruz, evet.
Üzerine yağ, biber falan,
Yapamayanlar için
salça falan var mı?
bir salça falan hepsi var.
Evet.
Yapamayanlar için yağla yapabilir.
Evet, bu yağdır.
Daha kolay gelir. Evet. Sıvı yağ.
Zeytinyağı mı ayçiçek yağı mıdır?
No, normal sıvı yağ.
Ayçiçek yağı.
Zeytinyağı, zeytinyağı Adana'yı bozar.
Aynen. Evet. Bir de şöyle bir yakın çekim yapalım. Evet. Kaç dakikada pişmesi lazımdı?
Pişirmesi 3 dakika yeterli olacak.
3 dakika. Tamamdır.
Çünkü fazla sert olursa sakız gibi olacak, hiç güzel olmayacak.
Doğrudur. Tamamdır. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Sağ olun.
Kolay gelsin sizlere.
Eyvallah.